Selam arkadaşlar, Goat Simülatör'ün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Biraz uzun sürdü ikinci bölümü atmam ama atıyorum sizin için. Yine görevlerimiz var üstte. İlk oyunda görevleri tamamlamamıştık. Eğlenmiştik ama bayağı. Bu sefer görevleri biraz tamamlayalım. Bir engel üzerinden atla diyor sol üstte. Görevlerimiz var. Ay benim beceriksiz şakamı. Şuradan atlayayım. Zıplama tuşu hangisi bu? Neden atlamadı peki? Bir dakika. Heh, atladık. Benim çılgın keçi. Şimdi diyor ki bulutlara ulaş. Nasıl yani? Bir yere çıkmamız mı lazım? Gene bu, bu bize niye bakıyor? Ama çok sinir bozucu. <laughs> Yine dokununca bayılıyorlar. Gel gel hadi. Sen de gel. Şunlara neden gidiyoruz peki? Sarı sarı ışıklara. Biri gitti. Bu aldı onu. Bırak. Aa yanıyor. Ben yakmadım. <gasps> Vallahi ben yakmadım. Hayır. Aa çok vicdan azabı çektim. Abi iyi misin? Gel seni söndüreceğim. Gel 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 gel. Dur arabayı bırak. Söndün mü? <laughs> Ama işte bu nasıl oluyor anladınız mı? Bunun bir mümkünatı yok. Aa bu sefer bunu yapamıyorum. Dil atıyorum da olmuyor. Hı, tamam düşürdüm. Sonra içimize kalıyor. Bırak kadını. Şimdi bizim bulutlara ulaşma. Aa, bunlar valla ben yakmıyorum bunları. Bunun götlerinden ateş çıkıyor.
Yanıyorsun Fuat abi!
Kalkar mısın canım? Biraz abartma sen de. Çıt kırıldımsın. Şimdi bizim görevleri tamamlayacağız ya. Yine millete saldırmayalım. Nasıl ulaşacağım ben şimdi bulutlara, nasıl ulaşabilirim? <coughs> Ay elhamdülillah. Buna mı çıkacağım acaba? Hı. E çıktım. Ha, böyle böyle yükseğe mi çıkmam lazım? Çıktım mı? Yo düşmüşüm. Aa yürüyüş bandı. Buna da bir bakalım. Boş verin görevleri ya. <laughs> Oha. Bekleyin.
<laughs> Koş bandında olmuyor. Tamam tamam cıvıtmayalım hadi. İçeri girip yukarı kata çıkabilir miyiz? Oradan atlayalım. Pardon. Sıradan hali yemeğinizi böldüm. Şunu alayım. Nasıl alacağım bunu? Dil mi atmam lazım? Hayır hayır hayır. Monitörü de yalama, şunu ver. Oyun biraz mal arkadaşlar. Aa. Sana ne oluyor?
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itiraz?
Bug'a girdi. Bırak. Yukarı kata çıkamıyoruz. Neden? Bismillah. Ne yapayım? Bir önceki görevde de böyle yukarı tırmanma bir şey vardı ama olmuyor işte, tırmanamıyoruz. Şuraya mı çıkacağız acaba? Bir dakika, olabilir. Arkadaşlar ben farkında olmadan bir şey açmışım. Bakın. <laughs> Spiderman kedi olduk. Kedi mi? Aman keçi. Aa, çok farklı. Wow. Yaptım. Hadi uçalım. Dilim koptu herhalde az önce. Neyse. Hazır mısınız? Bu, bu ne? Dur onu bırak, sen ne yapıyorsun? Şimdi havada kalmamız lazım. Yukarıdan bakıyorum oluyor mu diye. Bir saniye, iki saniye diyor. Daha fazla yukarı. Oha, çok yukarı çıktık. Yükseklik korkum var. <laughs> Üç saniye. Bence buradan yapabiliriz. Sizce? İki görev tamamladık. Bu sefer görev tamamlayacağım çünkü. Yoksa böyle farklı keçilerle mi tamamlayabiliyoruz? Üç saniyeden fazla yukarı çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Aa, çok kötü içim gitti. Yani max üç saniye yapabildik. E, şuna da çıkalım. Gitti. Gitti. <clears throat> Çık bakayım buradan. Hadi çık çık çık. Göte bak. At bakayım bir twerk. Şeye gidecektim ya. Beynim yandı bir dakika. Çok yüksekten atladık. Buradan atlasam bu ablanın üstüne. Abla! Bak uçan keçi hiç gördün mü? Göremezsin. Ne kadar çıt kırıldım var.
Şu mavi kaydırak gibi bir yer vardı. Oraya gideceğim. Ay azar bir çarpıyordu. Yıllar sonra Karlı dağın zirvesinde.
Karlı dağın zirvesinde sevimli bir kız var adı.
Mükremi? Mükremi?
Bakayım. <clears throat> Selam. Bir dakika. Selam. Uhu, gidemezsin. Gidemezsin. Bu ne yapıyor? Abla ben de dans ederim bak. Hu.
오빤 강남스타일.
Şak. Ay özür dilerim. Aslında dans yeteneklerimi göstermek istemiştim. Kupa almışız. Abla kaçma. Nereye?
오.
Dinlemiyor. Hı hı. Neyse. Kaydırağı bulacağım. Bu ne? Buraya girsem ölür müyüm? Kar... Oo, evlenme teklifi ediyor. <gasps> Abla mal mısın sen, niye evlenme teklifi ediyorsun abla? Devir gerçekten değişmiş. Neyse. Belki öteki tarafta kavuşursunuz ha. <laughs> Ay. Ben bunlarla uğraşmaktan gerçekten görev tamamlayamıyorum. <laughs> Kime de? Bana eder misin? Hayır. Hayır, sana dil atacağım. Hayır. <laughs> O çocuk kaçtı yalnız. Bak görüyor musun? Hayırsızmış zaten. Sen niye evlenme teklifi ediyorsun ki? Hak ediyor mu? Bak seni bıraktı gitti. Ah ah, kadın milleti neden böyle ya? Biz sevmeyen insanların peşinden koşuyoruz. Yine bir... Bu sefer yapılı keçiye geçtim. Yeni görev açtık. Baksana keçi değil de dana gibi olduk daha çok. Neyse kalkalım. Şu kaydırağı bulacaktım ya. Bunlar ne yapıyor? Ah! Ayin yapıyor. Oha! Sen kimsin lan bana vuruyorsun? Kahpe, kazandım. Gel buraya, gel buraya, gel gel. Ben yapılı bir danayım. Uçtu. İkinci rounddayız. <laughs> Gel şak. Bunlar da keçi dövüştürüyor. Siz bekleyin, ben şimdi bunu döveyim. Hepinize vuracağım. Heh. Alın lan size keçi. Siktir git lan sen de. Kral oldum. Evet, zorlu bir keçiyim.
Vay şerefsizler. Vay adi. Nere- nereye kaçıyorsun? Nereye kaçabilirsin? Seni yok ederim. Yok ederim. Yok ederim. Beli kırıldı. Ben yapmadım. Abla twerk atıyor. <laughs> Bak bak bak. Bak. Hala aynılar ya. Huylu huyundan vazgeçmiyor ki. Neyse kralız tacımıza gidelim. Ama gerçekten baksanıza çok güzel şeyler var. Görevleri unutuyorum. Şeye gidelim ya. O kaydırağı bulacaktık. Bu ne? Bir yer yanıyor. Zehirli mantar. Hünerli atış. Bunları kaldırıyorum. Hmm, anlamadım bunlardan ne olduğunu. Ölmeyiz inşallah. Ah, ah, ablayı kim bayıltmış? İyi misin? Abla. Bu ne? Mancınık mı? Nasıl yani? Bu beni şimdi ben buna gittiğimde geri mi atacak? Merak ettim bir saniye. Git git. Aa, aa! Öldüm. Karlı dağın zirvesi.
Karlı dağın zirvesinde sevimli bir kız var adı.
Mükremi? Mükremi?
Tamam tamam hadi yese ne yeyse mi? Konuşamıyorum. Neyse cıvıtmayalım da şu mavi <laughs> heh, karşımda şuraya gidelim. Araba çarp arabanın çarpmasına gerek yok. Biz kendimize çarpıyoruz. Kardağın zirvesinde sevimli bir kız yaşar adı Mükremin. Biz salak gibi buraya gelip buradan geri mi çıktık? Mallık desen var. Zıpla, zıpla beni karşıya at. Zıpla. Hayır. Hmm, ben körmüşüm. Şimdi buraya çıkacağız, tamam mı? Sonra buradan kendimizi aşağı atacağız ve bize diyecekler ki oh my god, bu keçi uçuyor. Hazır mısınız? Bir de hayır, hayır. Aa. Hayır, ben bunu hayal etmedim işte ya. Üf. Bir dakika canım, düşme sakın. Çıktım, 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 çıktım. Şimdi kendimi atıyorum. Hazır mısınız? Huu. Tüh. Acaba tramboline mi o hızla denk gelmemiz lazımdı? Nasıl uçabilirim? Bununla zıplayayım bir de. Bu daha ağır ya. Belki bunu hafif mi olmamız lazım? Baksanıza oradan oraya savruluyor bu.
Ama bunu atıyor. Bu cüssesi ağır olduğu için belirli bir yerde kalmıyor. Bunu çok güzel kontrol etmemiz lazım. Edemiyorum. Ben bu görevi... Diğerinde de bu şey olmuştu. Tamamlayamamıştım ya. İnanın yapamıyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Olmuyor gençler. Farklı görevlerimiz de var ha bu arada. Onları da ayarlardan görebiliyoruz. Aa! Buldum. Bekleyin, yapacağız şimdi. Çık çık. Çık. Ay, yükseklik korkum tuttu. Evet. Uçacağız şimdi. <gasps> Çok hızlı uçtu. Ve bir saniye havada kaldı. O keçi bunu hak etti mi sizce? Bence etmedi. Olmuyor ya. Neyse gidip araba maraba çarptıralım kendimize. O tarz görevlerimiz de var. Onları bakın buradan görebiliyoruz. Mesela diyor ki bir araba kazası geçir. Avlanmayı falan hep halletmişiz. Ama bu hava zamanları nasıl yapacağım bilmiyorum. Keçi yapıtını da yerle bir edecekmişiz. Bu da titriyor. Sakin ol, korkma. İyi, ne kadar iğrenç bir ağlama duyuyorsunuzdur inşallah. <laughs> Komşuların sesleri. Hepsinden nefret ediyorum bu arada. Hadi bana bir araba çarpsın. Hadi ben arabayı çarp. Boynum kırıldı. Hadi araba. Evet, evet. Wow. Tamamlandı. Hadi gidelim. Keçi yapıtı falan bulmamız lazım. Bir de hep aynı yönde durduk ha. Drift attı lan, çok güzel attı. Keçi yapıtı. Nasıl gideceğiz oralara? Bu mu yoksa keçi yapıtı? Ne diyor? Do not touch, dokunma, dokun. <gasps> Hayır. Ah! Yıktım ha. <laughs> Yılların yapısını yıktık. Bir şey olmuş orada ama ben yine Atış makinesi. Wow. Yeni bir keçiyim. Burada bir şey yapıyorlar ve o abla niye ayılıp bayılıyor? Abla fenalık geçiriyor. Yardım edin. Abla dokununca kalktı. Abla, abla sana biraz bir şeyler girmiş olabilir. Kusura bakma. Kusura bakma. Ben bunu yok kullanamıyorum ya. Ha, dans ediyormuş bu mallar. Hepsine atış yapıyorum. Bak. Atış. <laughs> Bombardıman. Bom. Oha. Bu ne yapıyor bu gerizekalı? Vuramadım. Vuramadım. Bu da bana, bu da bana artistik mi yapıyor? Vuram Ay bana vurdu. <laughs> Hadi gidelim. Bunlar ne yapıyor? Ne kadar salak insan. Ha bunlar emekçi. E, abi sen emekçisin de sen o direkle ne yapıyorsun? Direk dansı mı? Mesela bu neden böyle kıvırtıyor, twerk atıyor? Yani ben hiç böyle seksi bir kürek tutma görmedim. Bu ne yapıyor? Özür dilerim. Bir dakika yapabileceğim. Özür dilerim. Demir yoluymuş. Kullanamıyorum bunu ya. Jet aldım bir de. De niye bayıldı? Hadi uçalım. Bir dakika. Acaba havalanacak mı bu? Ay çok beceriksizim. Neyse gidelim hadi. Bayağı bir görev tamamladık ha bu arada. Sadece şunu tamamlayamadım. Onu da yani gördünüz bayağı yükseklere falan çıktım. Oyunu bitireceğim burada gençler. Ama ikincisi, üç, aman iki diyorum. Üçüncüsünü kesinlikle çekeceğim bu arada. Çünkü ben bu oyunu çok seviyorum. Çok eğlenceli bir oyun. Birkaç kişiye de dil atıp bitirelim olur mu? Bunlar ne yapıyor buraya kabile gibi? Miting yapıyorlar. Şlap. Şlap. Li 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 li. <laughs> Li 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 li. Dilimden kaçamazsınız. Hepsini yaktım. Umurumda bile değil. Hepsinden nefret ediyorum. Neyse hadi gidelim. Şu uçmayı da denemek istiyorum ya. Uçamıyor ki bu gerizekalı ya. Evet uç uç. Bir kalk. He, böyle. Biraz öldük ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Bu mal böyle uçsun.
Çok salak bir keçi. Yemin ediyorum hayatımda hiç keçilerden bu kadar nefret etmemiştim. <laughs> Neyse. Dağlara çıktık yine. Bölümü bitiriyorum burada. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşçakalın.